Selamlar dostlar, hoş geldiniz. Kaldığımız yerden Freedom Fighters oyunumuza dostlar devam ediyoruz.
Brother, I wasn't ever very patriotic.
Buxton ne diyor?
Seeing that flag flying up there really puts a lump in my throat. I'm telling you, Chris, we're one step away. I can feel it.
Tüm bunlar bittiğinde ciddi bir parti yapacağız diyor.
When this is all over, we're gonna do some serious partying.
Sen ne diyorsun lan? Evet dostlar. Şimdi elimizde hangi silahlar var? Önce şuraya bakalım. Her zamanki silahlarımız mevcut. Bunlar benim işimi şimdilik görür. Evet dostlar, nereye gidiyoruz? Geçen bölüm dostlar ne yaptık? Lise bölümüne, lise tarafına, ee, konumuna gittik. Buradaki helikopteri ve helikopter pistini dostlar patlattık. Çünkü sebebi ne? Çünkü sebebi şu. Yine gireyim şuraya tekrardan. Şimdi T V istasyonu dostlar.
It's time to stop the Soviet propaganda.
Ee, burada bir helikopter var.
Check this.
Sürekli başımızda uçuşan.
We're gonna take over the S A F N studio.
Bizi rahatsız edecek. O yüzden bunu açmak yerine dostlar geri geldik.
Once we control the airwaves, we can...
Ee, lisede gittik. Lisedeki helikopter pistini yıkıp öldürüp buradaki mahkumları da kurtardıktan sonra dostlar lisedeki bayrağı tekrardan kendi bayrağımızı diktik dostlar. Evet. Şimdi de ne yapıyoruz? Hemen hızlıca T V istasyonuna şuradan geri geleyim. T V istasyonuna dostlar
It's time to stop the Soviet propaganda.
başlıyoruz. Bakalım.
Check this.
Bakalım bizi T V istasyonunda neler bekliyor sevgili dostlar. Şurada birileri falan var mı? Yok, tamam. Şimdi artık fazlasıyla adam
We're rolling. Let's move.
All right, lead the way.
götürebiliyorum hem de. Bakın şu an duymuş olduğunuz gibi geçen bölümün ilk şeyinde hani burada şey vardı. Ee,
Come with me.
Okay, I'm with you. Okay.
Watch, search over there.
şurada bekleyin bakayım, ben geleceğim.
I'll find it.
Sonra şu yukarı, yukarı bakayım bir. Normalde burada lan
Scan, take, eliminate them.
I lost them. Keep your eyes open.
Watch for activity. Scout that area.
maşallah.
Go watch for items. Find the, sweep that area. Check over there. Fall back. Get back here.
Geri gelin lan.
Go give me a check.
We're taking enemy fire.
Let's take them out.
O da gitti. Güzel. Şunu kullanayım ben en iyisi. Hop. Oğlum burada hemen hızlıca şeye başladık. Resmen savaşa başladık. Hemen pataküte pataküte girdik yani. Şimdi dostlar nereden gideceğiz önce ona bakalım. Ona göre yol izleyelim. Ee, dostum siz şurada bir kalın.
Recon and report.
Ben şimdi geliyorum.
I'm ready for combat.
Bekleyin.
Recon. Yep. See what's over there.
Herkes burada beklesin.
Okay, you got it.
Geleceğim. Dostlar bir aşağı bakalım. Orada çünkü birkaç tane adam var, daha vardı. Ee, şunları da toplayayım ben. Ondan sonra eğer çıkacaksam yukarı öyle çıkayım.
Get over here. Let's go.
It's about
Bet.
Siz de gelin.
time. Let's go.
Report at uh, find the enemy.
Şurada bekleyin bakayım.
Hmm. Dostlar aşağıdan da bir şekilde gidebiliriz diye düşünüyorum ama aşağıdan gitmek yerine bence yukarıdan mı gitsek diye düşünüyorum şu anda. Evet öyle yapalım. Hadi. Gerekse tekrardan duruma göre tekrardan yukarıya, şey aşağıya ineriz sevgili dostlar.
Pull out! Abort! Regroup! Regroup!
Gelsin herkes.
Get back here!
Evet, toplayayım bütün ekibi ve gidelim. Şurada bir sniper var. Şimdi görür mü acaba? Mermisi yok ama. Var mı sağda solda birileri falan? Hmm. Bak burada iş yapabiliriz. Şunları en azından vurursak dostlar rahatlarız. O da gitti. Şurada bir daha var. O da gitti. Çok iyi. Şu bomba patlar sandım ama patlamadı. Oo, tam üstümüze de birileri var. Onları da şöyle yapalım. Çünkü başka mermi bulamayacağız gibi duruyor. Eğer burada da yoksa başka. Ki yok gibi. Aynen. O zaman gidelim. Aşağıdan aşağıdan devam dostlar. Şuradan şu çatıya mı çıkıyor acaba ya? Onu anlayamadım. Bir oraya da bakalım. Oo.
Eliminate target!
I'll get them.
Vay çakallar vay. Heh, bak burada bir sniper daha var dostlar. Şöyle bir bakalım sağa sola kim var kim yok. Şu aşağıda herifler var, onları temizleyelim. O da gitti. Başka kim kaldı? Geber lan. Heh. Geberdi. Tamam. En azından birçok kişiyi burada öldürdük. Vay, buraya biri daha gelmiş lan. Yukarıdan mı geldiler bunlar? Ha, bak sen. Buradan iniş varmış. Güzel. Dur o zaman. Şöyle yapalım hemen.
Onlar iner de biz inmez miyiz ki çıkar da aynı yeri kullanmaz mıyız? Kullanırız tabii ki de. Bu arada şey var mı hiç burada? Yok. Tamam. Buradan devam.
Check, report, go, bring it on. Scout ahead.
Oh.
Be right back.
Bu da gitti.
Hit their position.
Hadi. Kaçmam lazım şuradan.
Attack!
Ben şöyle şöyle açarım bence. Of, fazla ölecektik ha. Çok iyi oturdu galiba o. Hadi bakayım. Lan o. Benim o tarafa bir şekilde geçmem lazım dostlar. Şuradan çıkarsam buradan vurabilirim sanki. İşte bu.
Here, take this.
Kalk. Güzel. Tekrar şarjörlerimizi toplayalım.
Oh, I'm already better.
E, fullledik, tamam. Şimdi şu üstte bir tane şey vardı. Dostlar şuralara bir dizilin.
Watch for sweep that area. Scan that recon and report.
No problem.
Şurada sanki sağlık paketi falan vardı gibi gördüm. Vay. Ulan keşke baştan buraya çıksaymışız dostlar. Hepsini buradan bangır bangır vurduk herhalde diye düşünüyorum. Vallahi burada fazla kişi var, onlara gerek yok. Bir daha onlarla çalışmaya. Ama tabii ki isterse, isteyen varsa onları da vurup öldürebilir. Dostlar şurada galiba bir aynen kuyu var. Kanalizasyon kuyusu var. Hem şunu da iyileştirelim.
You're gonna be fine.
Hem de şuradan.
Count on me if you need
Vay, adam varmış burada. Çok iyi.
Come on.
That's about time.
Follow me.
Let's go.
Follow me.
Gel lan sen de.
I'm not your huckleberry.
Diğer yaralıyı boş verin dostlar. <laughs> Şunu açalım. Bir kayıt yapalım hemen. Ondan sonra hemen devam edelim.
Hemen şuradan bir hızlı kayıt. Hop tamam. Ee, şu adamı iyileştirelim mi? Boş ver ya, gerek yok, gidelim hadi.
Fall back.
Lead on.
Regroup. Pull out. Regroup. Abort.
Right behind you.
Get back here.
On my way.
Haydi gidelim dostlar. Şunu da alayım bari. Şuradan nereye çıkıyor? Bir ara var, oraya çıkıyor.
Check. Watch.
Dostlar şuraya bakın bakayım sen siz be hepiniz.
Check our perimeter.
Sen benimle gel. O ne lan? O ses neydi? Eyvah. Lan kaç.
Abort. Give me your watch for scout it. Find up. Scout that area.
Lan kaçın lan kaçın.
Pull out. Regroup. Regroup. Fall back. Get back here.
Herkes buraya.
Here.
Dostum seni de kurtaralım, bekle. Bozuk mı lan bu? Oo, çabuk gel abi. Ben şimdi o herifi nasıl vuracağım?
Take them out. Take them down. Let's take them out.
Patladı mı lan? İşte bu be.
Relax. Just breathe.
Oh, that's much better.
Search. Scan that area. This should help. Go watch. Check our perimeter.
Get them. Give them the whole nine yards.
O da gitti. Tamam. Dostlar oraya bir daha dönmeyelim geri. Şuradan silahları toplarız zaten. Ki aynen de öyle oldu.
Got company. Find that shooter.
Uf, oğlum son dakika onun çıkması orada kötü oldu. Gerçekten de yani. Tank geldi lan bildiğin. Burası neresi lan? Empire şey mi? Times Meydanı mı? Ki e, aynen de öyleymiş bak. Şu bina vardı bir tane. Hep filmlerde çıkan. Meşhur. Hatta Spider-Man'deki şeydi bu. Neydi o? Gazete binası vardı ya dostlar. Filmlerde hep. O bina. Evet. Bu binaya gireceğiz. İstasyonumuz da burada. Ama yaralımız var orada. Drone'u da kurtarayım var. Öyle geleyim. Şuraya bakalım. Burada bir şey var mı?
Bu iyi oldu. Şurada bir tane daha var sağlık seti. Onu da alırız. Şu elemanı ayağa kaldıralım. Sonra şu sağdakini de alırız hemen şurada.
Take this.
Kalk dostum, yürü gidiyoruz.
Oh, I'm already better.
Evet, güzel. Gayet güzel.
Find the observe.
Herkes şuraya.
Go watch for search over there.
I'll check the area. Back, sir.
Herkes içeri, herkes. Gel abi. Gel baba. Gel baba. Gel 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 gel. Sayın bakayım hepinizi. Sıraya, sıraya girin.
Report activity. Scan that.
Okay, you got it.
Detect and report.
Let's find us some Reds.
Give me a rip check over there. Eliminate them. Bring it on.
Okay.
Oy. Fena vurdu lan beni.
Get their position.
Öldü mü lan?
Watch, watch for scout, scout ahead. Wipe them out.
Lan o silah al. Heh. Çok iyi oldu. Nerede şimdi bunlar?
Attack! Eliminate target.
Aman. Aman baba. Aman baba.
Eliminate.
Şurada biri daha var. Nerede o? O da gitti. Başka?
I'll patch you up.
Kalk lan ayağa.
Thank you so much.
You'll be fine.
Sen de kalk dostum ayağa.
Hit recon and report. Take it easy. You're gonna be fine. Just see, move in.
Oh,
Destroy. Detect and observe enemy.
Gidin lan hepiniz. Bir işe yarayın lan. Benim diğer yaralı nerede? Bu tarafta mı? Yani burada bir yerde mi dostlar? Göremedim çünkü onu. Bir bakayım şuraya bir. Yalnız bir bina iyi korunuyor. Ha, şurada biri var işte. Bakayım. Sen ne yapıyorsun oğlum orada? Yürü lan. Oğlum bu bizden biri değil mi?
O zaman şuradan şimdi yukarı çıkalım. İyi bir aa, sağlık kiti var. Burada bir tane daha mı? Yok, bir tane de yok. Tamam, bir tane aldık en azından olsun. Bir tane hemen kendime kullanayım.
Search over. Re check. Scout. Go. Report any activity.
Şu da gelsin ha. Gel bakayım. Bizim herif galiba yukarı çıktı galiba dostlar. Çünkü az önce orada biri çatışıyordu. Oo, bura patlamış lan. Ha, her türlü buradan gideceğiz.
Regroup. Pull out. Get back here.
Herkes beni izlesin.
Abort. Fall back.
Right behind you.
Regroup. You heard me. Right behind you.
Gelsene lan. Oradaki merdiven yıkılmış. O yüzden buradan çıkmak zorundayız. Şimdi burası da yıkılmış. Bu sefer tam tersi buraya gideceğiz.
Sweep that. Find the rest. Abort. Fall back.
Sure thing.
Take them out. Check. Report. Hit them.
Aye, sure thing.
Let's take them out. Hit their position. Attack.
Dur, o büyüyü ben alacağım şimdi. Aslanlarım benim be. İyi lan. Hemen hallettiler be. Aferin lan. Bu sefer bir işe yaradınız ha. Evet, bizim yaralı herif de buradaymış. Onu da hemen ayağa kaldıralım. Gelin lan.
Pull out. Team.
On my way, sir.
Hepiniz gelin. Sen de kalk.
Take this. You'll be fine.
Oh, I'm already better.
Burada bir şey yok. Buradan gelsek zaten yine buraya geliyoruz. O yüzden kesin olarak buradan gideceğiz.
Recon. Go, go, go!
Okay, let's flush them out.
Burası kapalı.
Detect and report. All of you, sweep that area. Squad!
Herkes oraya.
Scouting the area, sir.
Yürü lan sen de. Ee, kimse yok mu? Şuradan mermi toplayalım bari. Hazır. Başka da bir şey yok zaten. Pompalı falan var. Onlar da işim olmaz. Geç. Ee, nereye gideceğiz? O zaman daha da yukarı çıkacağız demek oluyor bu. Muhtemelen. Burası da kapalıysa aynen de öyle.
Get back here! Get moving!
Herkes gelsin.
Roger that.
Bak çünkü buradan bir yukarı çıkış daha var. Aynen. Şuradaki merdiven kırık olduğu için buradan çıkamamıştık. Buradan çıkış var mı? Yok. Tamam, buradan o zaman dostlar gelin.
Vay sessiz. Eğilin abi.
Scout ahead. Move! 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 Take them down!
Keep your head down. Come here, you.
Lan bu ne lan?
Take it.
Kalk lan. Yanlışlıkla bu silahı aldım. Nerede benim silahım?
Thank you. It's already getting better.
Çık. Heh, ver şunu bana. Şunu da alayım geri. Deminki şeyin yerine. Burada bir şey yok. Buralarda bir şeyler yok. Şuralara bakalım. Burada da bir şey yok. O zaman buradan.
Watch for Soviet. Report activity.
Do it.
Come on.
İçeri herkes.
Scout that area. Find the enemy.
They're around, I'll find them.
Find them. See what's over there.
My eyes are peeled.
Get them! Everybody!
Let's go.
Go watch. Watch for activity. Eliminate them! Destroy that obstacle!
Going down.
Fine. Bring it on! See what's over there.
I will search the area.
Observe enemy.
Var mı lan başka? Yaralı var mı? Yaralı da yok. Güzel. Ben de yaralanmadım. O daha güzel. Şunu da al. İyi. Biraz daha mermimiz oldu. Bundan fazla fazla var. Bir birim daha dolduralım bari canımızı. Nasıl olsa fullüz. Bir problem yok.
Check our search. Give me a report.
Aşağı gidemeyiz. Yukarı gideceğiz.
Watch for Soviet. Regroup. Get moving.
Herkes
Go, let's go.
Go.
gelsin buraya.
They're around, I'll find them.
Eliminate. Let's go. Let's go.
After where did he go?
Go watch for I team. Eliminate target. Move. Move. Watch move. Go scout ahead. Report activity.
I'm ready for combat.
Scan that area. Check. Give me a report.
Sir, yes, sir.
Report. Go watch for I.
Herkes alsın oraya. Yürüyün. Lan sen sakatlandın mı lan?
This'll fix you up.
Gel lan buraya geri. Orada sağlık paketi var.
I feel much better.
Onu alayım hemen geri. Adam iyileştirdik. Boşa gitmesin. Gel buraya lan. Benimle beraber. Kapılar kapalı. Bu taraf açık. Şurası kapalı. Burada bir şey yok. O zaman buraya gireceğiz her türlü.
Find the red.
Yes, sir. Yes, sir.
Watch for re-check our
I will
I'll check the area.
perimeter.
find them.
Take them down. Hit their position. All right. Up, find and scan that area. Report. Search recon and report.
Be right back.
Nerede oğlum adamlar? Evet dostlar, bakın nereye geldik. Tahmin edeceğiniz üzere. Şu Tatyana'nın hani vardı ya televizyoncu. Sabah akşam yayın yapan.
This'll help the pain.
Yok her şey çok iyi olacak diyen bir tane hatun vardı ya işte. İşte onun, onun yerine geldik dostlar. Hani böyle Rusça Rusça konuşan. Şimdi buradan ben yayın yapayım hadi. Çekin lan beni. Evet, burada bir şey yok. Buraya geldik. Burada ne var?
Regroup. Do it.
Herkes bende gelsin. Burada bir şey yoktur. Kurban. Ha, bir bayrak burada var. Başka bir şey var mı? Bakayım şuraya da. Yok.
Scout, check, over.
You got it.
Sweep that area.
No problem.
See what's... Give me search over there.
Right, right.
Report any activity.
Securing the area.
Detect and report.
Scouting the area, sir.
Watch for activity.
Sen de şurada dur lan. Çık şuradan. Evet. Şu bayrağı bir değiştirelim dostlar. Evet. İşte bu kadar. Gayet güzel. Dönelim üstümüze geri. Bakalım bir kayıt gelecek mi? Heh.
New Yorkers, fellow Americans, I am Chris Stone, the so-called Freedom Phantom.
Evet. Bu sefer Christopher konuşuyor. Bakalım ne diyecek.
I stand before you today a free man, and I vow to die a free man. Like you, my world was shattered eight long months ago. I watched as my family and friends were tortured, captured, and killed. I have nothing left of my former life, except the hope for a better future. A better future for our children. The American dream. I, for one, still believe in that dream. We've read this in our school books as children. Now is the time for us to embrace those ideals and stand up against the weight of tyranny. We have a duty to ourselves to throw off our oppressors. When I look around this city, I do not see smoldering ruins. No, instead, I see a sleeping army, ready to awaken. The world is watching us now. How we respond will prove our claim. I stand before you and the world today to reaffirm the pledge our forefathers made to each other and for each of us, to protect our lives, our fortunes, and our self-worth. So I ask you now to take up arms against the evil invaders and yell in their faces that they will never take our freedom. Freedom.
Vay.
Evet, güzel bir konuşmaydı Christopher'dan. Christopher Stone'dan çok güzel bir konuşma dostlar. Bakalım konuşma üzerine neler olacak, neler bitecek. Evet, tekrardan geldik bizim kürkçü dükkanına, mekanımıza. Evet sevgili dostlar, bölüme başlamadan, bir sonraki bölüme başlamadan burada bitirelim. Bir sonraki bölümde sürpriz bir şekilde dostlar kaldığımız yerden hızlı bir şekilde devam edeceğiz diyelim. Tekrardan dostlar görüşmek üzere. Kendinize çok çok dikkat edin. Bay bay.